Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Hafta sonu ben bugün güzel bir tavşan kanı çayımı aldım. Sizlerle sohbet etmek istiyorum. Hem de fazla da böyle sizleri sıkmadan, yormadan güzel bir video hazırlamak istedim. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer biz sürekli kendi kendimize sürekli sohbet eder ve birbirlerimize telkinde bulunursak ve sürekli birbirlerimizin böyle mutlu olacağı sözler söylersek bu borsa yatırımı açısından yanlış olacağını düşünüyorum. Ne yapmamız lazım? Finans sohbeti elbette dinleyeceksiniz. Fakat farklı fikirlere, farklı görüşlere, farklı yaklaşımlara her zaman açık olmak lazım. 20 yıldır borsada olmama rağmen her zaman her şeyi dinlerim. Çünkü neden? Çünkü piyasa çok dinamiktir. Yani böyle elastik, lastik gibi böyle şekilden şekile girebilen kıvamsız bir şey olduğunu düşün. Yani siz piyasayı nereden tutarsanız tutun, piyasayı ben su dolu bir balona benzetirim. Yani siz birisi buradan sıksa bu tarafa doğru şişer, buradan sıksanız bu tarafa doğru şişer. O yüzden hareketleri ve davranışları bilmek her ne kadar tecrübeli olsanız da tahmin etmeniz oldukça güçtür. İşte bu piyasalarda yatırım yapmanın zorluğuna neden olur. Yani acemi de olsanız, tecrübeli de olsanız siz bu piyasanın öngörülememezliği içerisinde kaybolur gider ve zarar edersiniz. O yüzden sadece finans sohbeti değil, herkesi dinlemek gerektiğini ve en son kararı kendinizin vermesi gerektiğine inanırım. Bu düşünceye sahip bir insan olduğumdan dolayı ben de farklı fikirleri dinlemeyi, farklı kişilerle fikir alışverişinde bulunmayı oldukça önemserim. Bundan dolayı özellikle kendim video konularımı dolu dolu olmasını istiyorum. Yani öyle eften püften sebeplerle laf olsun torba dolsun diye sizlere video çekmek istemiyorum. Çünkü ne oluyor? Geliyorsunuz burada bir 15 dakikanızı harcıyorsunuz. Bu 15 dakika içerisinde muhakkak ben şimdiye kadar 470 küsür video çekmişim. Hepsinin içerisinde bir şeyler size verdiğime inanıyorum. Yani öyle boş boş beleş videolar çekmiyorum. Bu bağlamda ben Twitter'da sohbet odalarına katılıyorum arkadaşlar. Bazen söz alıyoruz, bazen dinleyici olarak katılıyorum. Ancak benim şahsi fikrim dinleyici olarak katılmak çok daha iyi. Neden dinleyici olarak çok daha katılmak iyi? Çünkü ben karşı taraftan bilgi öğreniyorsam ben kârdayım, karşı taraf zararda demektir. Eğer siz benden bir şey öğreniyorsanız ben zarardayım demektir, siz kârdasınız demektir. O yüzden hani demişler ya, söz gümüş ise sükût altındır. Dinlemek daha iyi. Dinlerseniz siz daha fazla kazançlı olursunuz. Ancak bazı yerlerde söz veriliyor, bazı yerlerde söz verilmiyor. Ben de bu Twitter sohbet odalarına giriyorum. Dediğim gibi farklı fikirleri ve sohbetleri dinliyorum ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ancak bu sohbet odalarında tabii konuşulan konular oluyor, konuşmayan konular oluyor. Bazı fikirlerine katılıyorum, bazı fikirlerine katılmıyorum. Mesela bir sohbet odasında coinler konuşuluyordu.
Bu coinlerin evet yine fikirler tabii çarpışıyor. Tabii bizlerin de kendimize göre fikirleri var. Ancak ben coinlerde Türkiye'de son zamanlarda bu Amerika parasal genişleme yaptığında, yani bilançosunu 4 trilyondan 10 trilyona çıkardığında, yani %125 civarında bir artış yaptığında paranın çoğunun coinlere gittiğini düşünüyorum. Ve bu coinlere gittiğinde de Türkiye'de benim tahminim 5 ila 10 milyar dolar arası bir paranın kaptırıldığını düşünüyorum. Yani bu coinlere yatırıldı. Çünkü neden? Çünkü siz elinizde dolar olmadan veya TL olmadan, yani TL'yi satıyorsunuz, dolar alıyorsunuz. Dolar aldıktan sonra bu sistemlere giriyorsunuz. Doları bozdurup coin alıyorsunuz. Yani ne oldu? Amerika faiz arttırdı. Bam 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 diye. Amerika faiz arttırınca bam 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 diye coinler de dan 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 diye aşağıya indi. Ne oldu? Bu paranın hepsi coinlerin satışıyla beraber, bu aslında bir tür teşkilattı yani. 5 ila 10 milyar dolar para faiz artırım süreciyle Fed'den tekrar Amerika Birleşik Devletleri Washington'a gitti. Yani bizim gibi böyle dolar açlığı çeken bir ülkede, yani benim tahminim bu gerçek bir şey değil. 5 ila 10 milyar dolar arası paranın coinler veya bahis siteleri var. Bahis siteleri ve coinler aracılığıyla yurt dışına gitmesi çok üzücü. Çünkü milli servet. Siz istediğiniz kadar bana fazla dokunma deseniz bile bu milli servet. Ben kendim iş yerine giderken benim ekonomik durumum iyidir. Ben arabayla da iş yerine gidebilirim. Ancak kurumun vermiş olduğu servisi beklerim. Kapımın önünden geçiyor, servise binerim. Çünkü ben ne kadar zengin bile olsam ülke zengin değil. Yani ben orada tek kişilik arabaya bindiğim zaman orada benzin harcıyorum. Ülke bunu yurt dışından ithal ediyor bu benzini. Ben istediğim kadar zengin olabilirim ama ülke zengin değil. Şimdi tabii bazı arkadaşlar diyebilir, siyasetçiler niye bu kadar tasarruf yapıyor da biz yapacağız falan diye. Ben içimden gelmiyor. Yani ben her insan, başka insanlar ne kadar kötü olursa olsun veya ne kadar kötü davranırsa davranırsın, ben ülkem adına, kendim adına tasarruflu davranmak istiyorum. Elbette arabaya binilmez mi? Binilir, gezilir ama kapının önünden servis geçerken evet ben zengin olabilirim ancak ülkem fakir, bunu ithal ediyor. O yüzden ben kapının önündeki servisi beklerim diyorum. Bunun gibi. Yani bu coinler 5 milyar, yani 7-8 milyar dolar diyelim. 7-8 milyar dolar paranın Amerika'ya gitmesi, zaten Amerika dolar zengini bir ülke. Üzücü olduğunu düşünüyorum. Eğer bizim borsamızın içine girmiş olsaydı bu para, şu an Borsa İstanbul BIST 100 daha farklı pozisyonlarda olacağına eminim. Evet, bu Twitter sohbet odalarında yani en büyük konulardan bir tanesi de borsa acaba 3000 olur mu olmaz mı? Özür dilerim, 5000 olur mu olmaz mı? Şimdi bunlar tabii tartışılıyor. Üstadlar tartışıyor. Ben de dinliyorum.
Borsa 5000, şimdi bakın borsanın 5000 olması önemli değil. Borsaya TL bazıyla bakılmaz arkadaşlar. Ben size hele hele enflasyonun %75 olduğu bir yerde. Borsayla TL bazında bakmayı ben Aralık 2021 yılında bıraktım. Aralık 2021 yılında neden bıraktım? Çünkü orada enflasyon böyle gidiyordu. %17, %18, %19 falan giderken Aralık 2021'den sonra bir anda %10'dan %75'e yaklaşık böyle 80 derecelik açıyla giden bir enflasyon oldu. Şimdi %80 derecelik bir açıyla %10'dan %80'e giden bir enflasyon olduğu yerde sizin paranız pul olmuş demektir. Yani paranızın pul olduğu bir yerde diyorum ya, Covid dönemindeki belki de 830 endeks şimdikinin 180 bininden 2000'inden daha iyi bile olabilir. Çünkü enflasyon bu derecede aşındırıcı bir etki yaratmıştır şeyde, bizim borsamızda. O yüzden şimdi 5000 olur mu'dan ziyade bence doğru soru aslında borsa kaç dolar olabilir? Yani Borsa İstanbul kaç dolar? Yeniden 3 dolar olabilir mi? 4 dolar olabilir mi sorusunu sormak lazım. Ancak eğer dediğim gibi enflasyon %10, %9 olsa 5000 puanı TL bazıyla konuşabiliriz. Ancak %75 enflasyonda vade nakittir. Vade nakit olduğundan dolayı yani şimdiki 5000'den Aralık'taki 5000 arasında bile %40 fark var yani. Yani şimdi 5000 olacak diyorsanız Aralık'ta 7500 olması demek gibi bir şey. O yüzden evet siz aslında borsada 5000 olabilirsiniz. Ancak dolar bazında dönüp baktığınızda gittiğiniz yol bir arpa boyu yol olmamış olabilir. O yüzden 5000 olur. Ancak buradaki Twitter sohbet odalarındaki borsamız acaba 5000 olur mu'dan kasıt borsamız acaba yükselebilir mi? Orada tamam TL bazlı konuşuyor ama içlerinde yani gönüllerinde yatan dolar bazlı da yükselmesi. Ancak eğer dolar bazlı biz hem yükseleceğiz hem de TL bazlı endeksimizin 5000 puan olması öyle temennilerle, dileklerle olacak bir şey değil arkadaşlar. Bunun için en önemli şey biz bunları yaşadık, biz bunları gördük. Öyle yok şirketim kar ediyor, şirketim uçuyor, şirketim ihracat yapıyor, şirketim müthiş şirket filan demeyin filan bu işler olmaz arkadaşlar. Bakın samimiyetimle söylüyorum, olmaz. Ne derseniz deyin, ne anlatırsanız anlatın, hangi eğitimi verirseniz verin, hangi ekonomik danışmanlık şirketinin sahibi olursanız olun. Saygım sonsuz ama olmaz. Olmaz. Bunun bir anahtarı var. Biz bunları yaşadık. 2009'lu yıllarda, 2010'lu yıllarda, 2011 yıllarda ve 2012 yıllarda. Biz bunu nasıl yaşadık? Türkiye kredi derecelendirilme kuruluşları ile beraber iki tane kredi derecelendirme şirketinin Türkiye yatırım yapılabilir notu verildikten sonra Türkiye füze olmuştu.
Gerçek anlamda şahlanmıştı. O yüzden yani tamam, ben sizlerin entelektüelitenize, akademik şeyinize falan bir şey demiyorum. Yani şirketlerinizde var, danışmanlık da veriyorsunuz, şirketlere CEO'luk da yapıyorsunuz, profesyonelce açıklamalar da yapıyorsunuz. Ancak bu kendi kendimize <laughs> oynayabileceğimiz bir oyun alanı değil. Bu kadar olur. Yani küçük yatırımcıyla geleceğimiz nokta budur. Yani siz 5000 olursunuz, dolar 30 lira olur. Siz 7000 olursunuz, dolar 50 lira olur. Önemli olan dolar 10 lira olurken siz 5000 olabiliyor musunuz? Ama işte bunun için de kredi derecelendirme kuruluşlarının size tak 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 yukarıya doğru not vermesi lazım. Oldukça düşük yerdeyiz. Bir kredi derecelendirme kuruluşlarının bir not yukarıya çıkabilmesi için önce negatif olan görünümünüzün durağan olması lazım. Durağandan sonra pozitif olmanız lazım görünümün. Pozitif olduktan sonra tık diye size bir not yukarıya arttırır. Ancak benim bildiğim kadarıyla şu an tam aklım değil ama yatırım yapılabilir yerlerden 4 ya da 5 basamak aşağılardayız. Yani bunları biz çok hızlı bu kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarıyla, yani her değerlendirme evresinde birer not, birer görünüm, birer not kademe çıksak bile minimum 2 ya da 3 yıl süreceğini düşünüyorum. Kredi derecelendirme kuruluşları not vermeden bu işler olmaz. Evet diyorum 5000 olabiliriz TL bazında ama dolar da o zaman 25 olur. O zaman gene aynı yerde kalırız. Önemli olan doların 10 liraya inip bizim 5000 puan olmamız. Ancak bazı arkadaşlar diyor ki kredi derecelendirilme kuruluşları yanlı. Bu da bir efsane arkadaşlar. Kredi derecelendirme kuruluşları yanlıdır, yanlı davranıyor siyasi değil arkadaşlar. Kredi derecelendirme kuruluşları siyasi davranmaz. Bu adamlar para kazanırlar. Bu adamlar ekonomik derecelendirmeleri ülkelere not verirler ama o ülkeler için yapmazlar. Diyelim ki S&P Türkiye'ye işte BB eksi veriyor. Türkiye'ye BB eksi veriyor ama Türkiye ile alakası yok bu notun. Standard & Poor's'un kendi müşterileri var, fonları var. Adam 50 milyar dolar getirmiş, 100 milyar dolar getirmiş, 250 milyar dolar getirmiş, 60 milyar dolar getirmiş, 400 milyar dolar getirmiş. S&P'nin müşterileri var. Şimdi o Türkiye ile hiç alakası yok. Kendi Amerikalı, İngiliz, Alman, batılı müşterilerine diyor ki arkadaş Rusya'ya ben BB eksi veriyorum. Türkiye'ye BBB eksi veriyorum. İşte Bulgaristan'a BBBB artı veriyorum. Ona göre. Ha o kendi müşterisiyle kendisi arasındaki bir ilişki. Halbuki arada Türkiye diyor ki sen bana bu notu nasıl verebilirsin? Yani Türkiye'yle hiçbir alakası yok. Sen istersen kendi kendine de ki ben 3A'yım de. 3A'yım diyebilirsin. Ama yatırım şirketleri, fonlar S&P'ye gider, Fitch'e gider, Moody's'e giderler. Ve onların ekonomik not gösterme notlarıyla beraber fonlarını o ülkelere sokarlar veya çıkarlar. Yani bizim ekonomik görünümümüzden diyorum bakın not artımından değil, negatiften durağına, durağından pozitife gelmesi bile borsamıza 1 milyar dolar fazla para girmesine neden olur. Kaldı ki bir not yukarı çıksanız Benim tahminim en az 3 ya da 4 milyar dolar fazla fon akışı sağlanır. Yani bizim borsamıza yabancının gelebilmesinin şartı kredi derecelendirme kuruluşlarının bize not vermesidir. O yüzden bunlar siyasi, bunlar ideolojik, bunlar dış güçler söylemini bırakmak lazım. Kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Çünkü onlar kendi müşterilerine not veriyorlar, bizlere değil. Ve ondan sonra şeye çok kafaya takıyorlar. Yani üstadlara bakıyorum, işte borsaya para girdi çıktı, işte 60 milyon TL girdi, 40 milyon TL girdi. Arkadaşlar bunları çok fazla kafaya takmamak lazım. Çünkü günlük aracı kurum dağılımına baktığınızda yani kimin malı kimin malını kim satıyor bu belli değildir. Yani herkes birbirinin malını alır satar. Yani Türkiye'de bile para babaları giderler BOFA ile anlaşma yaparlar. Bildiğim kadarıyla 20 milyon dolar ve üzerinde bir fonunuz varsa Bank of America ile gidip anlaşma yapabilirsiniz. Selçuk Kaya'nın bile malını Bank of America alır satar yani. Yani kimin eli kimin cebinde belli değil günlük takaslarda. Günlük takaslara bakarak işte para girdi para çıktı filanla çok fazla kafaya takmamak lazım. Bir düğmeyle basar, bir düğmeyle alır. Yani adam 8.20'den satar, 8.04'ten hop siler, süpürür, yukarı gider. Ne oldu? 8.16'da satarsa denir ya, 8.16'dan niye sattın? 8.04'ten niye aldın? Yani oradan satan oradan alır adam yani. Adamın elinde güç var, para var. O yüzden çok fazla yani takaslarla kafayı da takmanın yanlış olduğunu düşünüyorum günlük para girişi çıktığıyla. Çünkü bunlar çok likit şeylerdir. Bir düğmeyle basar, bir düğmeyle alır. Algoritmalar ve robotlar kontrol ediyor. Yani kendimize borsada vizyon çizeceksek vizyonu böyle çok kısa vadeli kıtırpiyoz fikirlerle kendimize vizyon çizmenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bakıyorum bazen bir saat takaslar falan konuşuluyor falan. Para giriş çıkışları konuşuluyor. Ben bunu çok faydalı bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Evet, önemli olan bence şimdi bu Twitter sohbet odalarına girdiğimizde en önemli şey yatırımcının risk algısıdır. Sizin kendi risk algınız. Yani vadeniz ne kadar, süreniz ne kadar? Ne robotlar anlayabilirsiniz, ne günlük trade anlayabilirsiniz, ne dakikalık trade anlayabilirsiniz, ne de oradaki profesyoneller gibi 24 saat 365 gün ekran seyredip ekran işçiliği yapabilirsiniz. Yani kolay değil. Ya bırakın o adam da 40 bin lira 50 bin lira kazansın. Niye? 24 saat 365 gün ekrana bakıyor. Pikniğe gidemiyor. Çocuklarına vakit ayıramıyor. Misafirliğe gidemiyor. Misafirliğe gitse aklı işte fiyatlarda bilmem ne de. Biz böyle miyiz? Değiliz. Biz malı ucuz alıyoruz. Pahalanınca satıyoruz. Risk algımız geniş oluyor. Ucuz hisseyi al, bekle. Ama nedir? Bizim için önemli olan ne? Şirket çalışıyor mu? Şirket kar ediyor mu? Şirket karlılığına kar katıyor mu? Bunlar güzel şeyler. Yani nedir? İşte bizleri bu borsa düştüğü anda bizleri güçlü kılacak şeyler. Evet, benim şirketim günlük şu an 144 milyon TL kazanıyor. Günlük net karı var 144 milyon TL. Gayet iyi. İsterse 8 günlük Kurban Bayramı tatiline girer.
Benim için bu bir avantaj. Benim şirketim temettü verecek mi? Verecek. Varsın fiyatı biraz düşük olsun. Bu beni zararda beklerken beni güçlü kılan fikirlerdir. Kendi risk algınızı oluşturun. Firmanızı iyi belirleyin ve düşüşlerde dediğiniz gibi firmanın sağlam temeller üzerine ise çok fazla da kafaya takmamak gerekiyor. İyi yükseldiği zamanlarda da böyle borsa bir anda böyle %20, %30, %40 gibi şeyler çıktığında da kademeli olarak malımızdan belli kısımlarda vermeyi de ihmal etmemek lazım. Çünkü sürekli boğa, sürekli boğa, sürekli boğa olmuyor. Bazen paldır küldür de düşebiliyor. Böyle yüksek enflasyonun olduğu, %75 gibi bir enflasyonun olduğu yerlerde alttan alabilmek, alttan yerine koymak kaymaklı ekmek kadayıfı olur. Düşünebiliyor musunuz? Hem enflasyon yüksek, hem siz yukarıdan satmışsınız, hem aşağıdan almışsınız, malınızı yerine koymuşsunuz. Sonra aşağıdan tekrar o dip dalgasıyla beraber yukarıya giderken sizin sattığınız zirvenin üzerine çıkacaktır o fiyat ve üzerine çıktığında da sizin elinizde de daha fazla lot olacaktır. Böylece üssel olarak kazanacaksınız. Bu bir iki böyle bir trade yapsanız ki kademeli olarak bunun bileşik getirisinin fazla olduğunu sizlere ifade etmek isterim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İyi hafta sonlarımız olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.